Bir dakika. Bir dakika beyler. Bir dakika, şuna ekstra bir istek atayım. Şuna ekstra bir istek atayım. Ses 1 2 3. Ses 1 2 3. Bir dakika beyler.
Siz bir erkeği
Bir dakika. Alo.
Ne oldu?
Aga bir şey diyeceğim.
De.
YTD yayını açtım. YT'de vuruş çıkaracağım, tablet almaya çalışıyorum diye. Gelsene sen de oyuna.
Ne? Ne?
YT'de hem yayına gel farklı cihaz varsa hem de oyuna gel.
Hesaplar ban yedi ya.
Gene mi yedin?
Mikrofon dediğim.
Gene mi yedin cidden? Bana QR at, sen bir hesaba sokacağım. Gel QR at bana.
Geliyor. Bir dakika.
QR atma bak. Bir de şöyle yaz. Şöyle. Bak. Bu kanka.
Açık bakayım.
Şey bu. QR at bana şimdi bir de şey bu neydi adı? YouTube adım. QR at çabuk QR at.
Ama var ya oyun çok güzel. Bütün istediğim setler var. Hesap 100 koleksiyon.
Hadi lan.
Vallahi.
Vay vay vay. At QR bekliyorum.
Ama bir sıkıntı. Bir sıkıntı var. Hiçbir şey <laughs> inik değil bende.
Hı. Sen farklı hesaplamışsın oğlum gene.
O yüzden kullanamıyorum. Ya ban yemezdim de işte. Yine fulllemiştim ben. Açıktı. Oyundan da çıkmıştım. Kaynak paketi iniyordu. Yapan şahıs takıp oyun duruyordu işte.
Asla araban yedi.
O da ban yemiş.
Hı. QR atacaksın inşallah kanka.
Kanka işte. Ya tam biliyorum kanka bunun ban yediğini.
Lan QR at QR at.
Kurye. Orkun'u kaydet. Resim kaydedildi.
Çabuk çabuk. Ye.
Attım.
Şunu kaydet. Seni şu KRT varına sokuvereyim. Sokuvereyim. Başka bir şey.
Kanka onda biraz silah deseni falan varsa ben şimdi bak istesem paste key diyorum. İngiliz paste key login
Evet.
key'i girsem
O QR'da kaldın değil mi hala?
aynen.
Okey. Sakın çıkma.
Kanka.
Soktum galiba kanka. Geldi mi?
Gelmedi daha.
Kanka. Bu arada şaka bir hesap çok iyi. Soktum kanka. 30 günlük soktum. Gel istersen.
Geliyor.
Yayın ismini de verdim baksana.
120 kesin abi. Ve satarız.
Hesap nasıl?
Yapalım.
ID atsana hesabın. Hatta dur, ID atma. Dur bir dakika, ID atma.
Bekle. Ya da söylemez, uğraşmayayım, gidelim şuradan. Kopya.
Attım, istek geldi mi? Geldi mi? S1 verdin 10K.
Bekle, bir dakika. Şimdi şunun keyini kopyalayayım. Olmaz çünkü.
Tamam.
Dün ben şey ya 1800 doğruya kaçırdım.
Nereden?
Şey ya, ben burada Telegram'da Mehmet Uğur'la Buang'ın kanalına üyeyim. Orada işte 9 Bir açık bir tek boyunca kodu attılar. Ben bir dakika sonra bak.
Kafanı.
Aslında atılacağını biliyordum. Saat 9'da atacağız yazmışlar. Ben de çıktım.
Hı.
Ondan sonra atmışlar.
Benim yayını izleyen yok ya.
Ha, oldu. Key oldu şimdi.
O hesap bana yedirtme ha.
Yok yok. Ondan sadece açmam belki.
Sakın açma vallahi diyorum. Gelenler hoş gelmiş.
Bu hesap kimin?
Benim kanka. Girmiş.
Hem de kaç tane hesap var?
Var ya kanka biraz işte. Bak.
Senin o ana hesabın mı?
Ana hesapta aynı o.
Senin o ana hesabın mı? Şu kaynak abi gibi. Bunda bu M4 var mı?
Yok ki.
M4 yok. M4 deseni deneyeyim mi?
Ne?
M4 deseni.
Sen bilin.
M4 deseni deneyeyim mi?
Ne?
Baba girdi.
Sen bilin.
Bak teknik çekirdek kurdum.
Bir dakika.
Bu M4'ün gitmiş.
Bir dakika. Ha, iki kişi izliyor vallahi.
Yani yani.
Nadiren YouTube'da yayın açan biriyim. Nadiren YouTube'da yayın açan biriyim.
Oda kurayım mı?
Kur ya sen kur.
Şöyle bakayım.
Kur ya sen kur. Kur da bir vs atak.
Nasıl lan sen hassasiyet?
Bilmiyorum ki.
Sen beni
Kurdun mu?
12. Bekle şimdi 20'ye çekeyim. Bunlara bakayım.
Bir dakika şunu merak ettim valla. Aa gel drag kasak vuruş çıkartak.
Şimdi ben şu veya
Bir dakika. 2 dakikaya geliyorum.
Aramayı kapatayım, oyundan konuş. 2 dakikaya geliyorum. Aramayı kapatayım, oyundan konuş.
Ya baba içerisi yandı ya. Diyorum ki içerisi yandı.
Aramayı kapatayım, oyundan konuş.
Ya baba içerisi yandı ya.
Ne yapıyorsun? Hadi.
Ya aşağıda.
Evet, o zaman.
Nerede?
Ебальники все свои позатыкали, блядь.